Sosyal Dershanem kanalından herkese merhaba. Sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı Aralık ayı örnek sorularından inkılap tarihi sorularını çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Avrupalı devletler keşfettikleri yeni topraklarda yürüttükleri sömürgecilik ve kolonicilik faaliyetleri sayesinde büyük bir zenginliğe kavuşmuştur. Avrupa'nın sömürge topraklarından elde ettiği zenginlik Avrupa'da bir refah ortamı oluşturmuştur. Bununla birlikte kömür ve demir başta olmak üzere maden kaynaklarının zenginliği sanayinin ihtiyaç duyduğu enerji ve demir ihtiyacının düşük maliyetle karşılanmasını sağlamıştır. Bu madenlere sahip İngiltere, Almanya ve Fransa gibi ülkeler gerek demir sanayisinde gerekse buhar gücüyle işleyen makinaların çalışması için ihtiyaç duyulan enerji kaynağının temininde avantaj elde etmişlerdir. Sevgili arkadaşlar, burada coğrafi keşiflerin ardından gerçekleşen Avrupa'nın zenginleşmesini anlatıyor. Evet, sorumuzu da okuyalım. Buna göre Avrupa'da sanayi inkılabının gerçekleşmesinde enerji kaynaklarının varlığı, yeterli sermaye birikiminin oluşu, teknolojik gelişmenin sağlanması durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Sevgili arkadaşlar, coğrafi keşiflerin ardından Avrupa'da bir zenginlik oluştu. Ekonomik anlamda sermaye birikimi oluştu ve Avrupa, Asya'nın ve Afrika'nın topraklarını sömürmeye başlamıştı. Bunun üzerine zenginlikle birlikte arkadaşlar bir aydınlanma dönemi de yaşandı ve teknolojik gelişmeler ortaya çıktı. Enerji kaynaklarının varlığı da Avrupa'da sanayi inkılabının gelişmesine neden olduğu, gerçekleşmesine neden oldu. O halde cevabımız D şıkkı olur. bir, iki ve üçüncü maddeler Avrupa'da sanayi inkılabının gerçekleşmesindeki etkenlerdendir diyebiliriz. Evet, ikinci sorumuza hemen bakalım. Mustafa Kemal, Osmanlı ordusunu temsilen Fransa'da Picardy manevralarına katılır. Bu onun Batı Avrupa ile ilk temasıdır. Mustafa Kemal, Fethi Bey ile beraber yaptıkları İsviçre, Belçika ve Hollanda'yı da içine alan on dört günlük bir seyahatten sonra vatana döner. Manevralardan çıkardığı sonuç acıdır. Bu kadar hazırlık barış için yapılmaz. Aklımızı başımıza almalıyız. Çıkacak savaş bütün dünyayı ateşe atabilir ve biz bunun dışında kalamayız. Picardy manevraları sonrasında, sonrasında söylediklerine bakılarak Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Sevgili arkadaşlar, hemen burada dikkatimizi çeken bölümleri işaretleyelim. Bakın Mustafa Kemal şunu demiş Picardy manevralarında. Bu kadar hazırlık barış için yapılmaz demiş. Aklımızı başımıza almalıyız demiş. Çıkacak savaş bütün dünyayı ateşe alabilir ve biz bunun dışında kalamayız demiş. Paragrafta en dikkat çekici noktalar Mustafa Kemal'in sözleri ve bu, biz bu sözlerden neler çıkaracağız ve neye ulaşamayacağız? Buna hemen bakalım. Osmanlı Devleti'nin çıkacak bir savaşta tarafsız kalması gerektiğini savunmuştur diyor A şıkkında. B şıkkında Avrupa'nın askeri açıdan yaptığı hazırlıkları tehlikeli bulmuştur. Evet, bakın Mustafa Kemal şurada bu kadar savaş, bu kadar hazırlık barış için yapılmaz dediği zaman şunu anlayabiliriz. Büyük bir savaşın ayak sesleri geliyor diye anlayabiliriz. Osmanlı Devleti'nin tedbirli olması gerektiğini vurgulamıştır. Bakalım, aklımızı başımıza almalıyız demekle zaten Osmanlı'nın tedbirli olması gerektiğini vurguluyor. D seçeneğinde ise büyük bir harbin yaşanabileceğini öngörmüştür. Evet, bakın burada ne diyor? Çıkacak savaş bütün dünyayı ateşe atabilir ve biz bunun dışında kalamayız. Sevgili arkadaşlar, bu Mustafa Kemal'in ileri görüşlülüğünü gösteriyor. D seçeneğindeki ifade. Ulaşamayacağımız ifade hangisi? A seçeneğinde Osmanlı Devleti'nin çıkacak bir savaşta tarafsız kalması gerektiğini savunmuştur diyemeyiz Mustafa Kemal. Aksine şunu demiş, çıkacak savaş bütün dünyayı ateşe atabilir ve biz bunun dışında kalamayız demiş. O halde A seçeneği bizim cevabımız, yani Mustafa Kemal'in ifadelerinden A seçeneğine ulaşamıyoruz. Üçüncü sorumuzda bu durum Mustafa Kemal'in aşağıdakilerden hangisinin önemini kavramasını sağlamıştır? Hemen paragrafımızı okuyalım. Gençlik döneminde Mustafa Kemal'in düşünce dünyasını etkileyen önemli olaylardan biri de bin sekiz yüz doksan yedideki Türk-Yunan Savaşı'dır. Osmanlı ordularının ilerleyişi karşısında tutunamayan Yunan kuvvetleri ateşkes istemek zorunda kalmış ve Rusya'nın da talebi üzerine Osmanlı ordusu ilerleyişini durdurmuştur. Ancak savaş meydanında elde edilen zafere karşılık masa başında aynı başarı gösterilememiştir. İmzalanan İstanbul Antlaşması'na göre Osmanlı Devleti savaş sırasında ele geçirmiş olduğu bölgeleri boşaltacak ve kendisine ait olan Girit Adası'na özerklik verecektir. Tüm bu gelişmelerin yakın, gelişmeleri yakından takip eden Mustafa Kemal bu anlaşmanın sonucundan büyük üzüntü duymuştur. Mustafa Kemal'in aşağıdakilerden hangisinin önemini kavradığına bakalım. Arkadaşlar bakın, paragrafımızda çok dikkat çekici noktalar var. Yunan kuvvetleri ateşkes istemek zorunda kalıyor ve Rusya araya giriyor. Osmanlı ordusu ilerleyişini durduruyor. Bakın, Osmanlı ordusu savaşta aslında başarılı.
Ve Yunan kuvvetlerinin ateşkes isteği üzerine Rusya'nın da araya girmesiyle birlikte talebi üzerine Osmanlı ordusu ilerleyişini durduruyor. Ancak savaş meydanında elde edilen zafere karşılık masa başında aynı başarı gösterilememiştir. Osmanlı savaşta kazandığı halde masa başında aynı başarıyı gösteremiyor. Osmanlı Devleti savaş sırasında ele geçirmiş olduğu bölgeleri boşaltacak ve Girit adasına özellik verecektir diyor. Savaşta kazanmış ancak masa başında kaybetmiş, anlaşmada kaybetmiş. Bu nedir arkadaşlar? Bu diplomaside kaybetmektir. Yani kazanılan savaşların diplomasiyle, anlaşmalarla taçlandırılmaması sonucunda savaşın kazanılmasının bir anlamı yok sevgili arkadaşlar. Mustafa Kemal burada diplomasinin önemini kavramıştır, fark etmiştir diyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği sevgili arkadaşlar. Hemen dördüncü sorumuza bakıyoruz. Bir hatıra var. Mustafa Kemal'in kız kardeşi Makbule Ata'dan Mustafa Kemal'in çocukluğuna dair şunları anlatıyor. Hiç unutmam. Bir kış gecesi büyük kardeşim sobaya birkaç odun attıktan sonra mindere oturmuş ve kitaplarını karıştırmaya başlamıştı. Annem sordu. Ne okuyorsun oğlum? Büyük kardeşim hemen cevap verdi. Tarih, Plevne Muharebeleri, Osman Paşa. Annem bir şey söylemedi ve derin düşüncelere daldı. Sonra yerinden kalkarak büyük kardeşimin saçlarını okşadı. İnşallah sen de onun gibi olursun Mustafa'm dedi. Bu hatıradan Mustafa Kemal öğrenmeye meraklı bir kişiliğe sahiptir. Zübeyde Hanım oğlunun tarih okuma hevesinden etkilenmiştir. Mustafa Kemal de çocuk, çocukluk yaşlarından itibaren tarih bilinci oluşmaya başlamıştır. Yargılarından hangilerini çıkarabiliriz bir bakalım. Arkadaşlar paragrafımızda yani Makbule Hanım'ın hatırasında şöyle bir ifade var. Mustafa Kemal tarih ile ilgili bir kitap okuyor ve Plevne muharebelerinden e, bazı bölümleri okuduğunu veya Osman Paşa'yı okuduğunu annesine ifade ediyor. Annesi de derin düşüncelere dalıyor ve oğlunun saçlarını okşayarak inşallah sen de onun gibi olursun oğlum diyor Mustafa Kemal'e. Ve Mustafa Kemal'in burada öğrenmeye meraklı bir kişiliğe sahip olduğunu söyleyebiliriz. Niçin? Çünkü arkadaşlar Mustafa Kemal tarih okuyarak, tarih bilincini geliştirerek öğrenmeye meraklı biri olduğunu gösteriyor. Zübeyde Hanım oğlunun tarih okuma hevesinden etkileniyor. Bir süre düşüncelere dalıyor ve daha sonra gelip oğluna inşallah sen de onun gibi olursun Mustafa'm diyor.
Üçüncüde de şöyle diyor, Mustafa Kemal'de çocukluk yaşlarından itibaren tarih bilinci oluşmaya başlamıştır. Evet, Mustafa Kemal'in tarih bilincinin küçüklük yaşlarından, küçük yaşlardan itibaren oluşmaya başladığını söyleyebiliriz. Doğru cevabımız bir, iki ve üçüncü ifadeler, yani D şıkkıdır diyoruz ve son sorumuza geldik sevgili arkadaşlar. Beşinci sorumuzda bir bilgi verilmiş ve bu bilgilere göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir denmiş. Üç yargı vermiş bize. Hemen bu paragrafımızı okuyalım. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'nden sonra ortaya çıkan milliyetçilik düşüncesinin etkisiyle Balkanlardaki gayrimüslim milletler Osmanlı Devleti'ne karşı ayaklanma başlatmışlardı. Bu durum karşısında devletin birliğini muhafaza edebilmek ve yeni şartlara uyum sağlayabilmek için Avrupa'nın da etkisiyle üç Kasım bin sekiz yüz otuz dokuzda Tanzimat Fermanı ilan edilmiştir. Tanzimat Fermanı ile birlikte din ve mezhep ayrılığının ortadan kaldırılması, hukuksal eşitliğin sağlanması amaçlanmıştır. Daha sonra ise yirmi sekiz Şubat bin sekiz yüz elli altıda Islahat Fermanı ile gayrimüslim halka yeni haklar verilmiş, bütün siyasal ve sosyal düzenlemeler bin sekiz yüz yetmiş altıdaki Kanuni Esasi ile birlikte hukuksal bir nitelik kazanmıştır. Bütün bu uygulamalardaki esas amaç, Müslim ve gayrimüslim halkın Osmanlılık üst kimliği ile ortak bir vatandaşlık etrafında birlikteliğini sağlamak olmuştur. Bunun sonucunda oluşan Osmanlıcılık fikri, aydınlar ve yöneticilerin öncülüğünde imparatorluğun birliğini sağlamak amacıyla bir çözüm olarak gündeme gelmiştir. Bu bilgilere göre Fransız İhtilali'nin olumsuz etkileri hukuki düzenlemeler ile engellenmeye çalışılmıştır. Osmanlıcılık düşüncesiyle gayrimüslim halkın ayrılıkçı düşüncelerinin önüne geçilmiştir ve ortak vatandaşlık bilinci, dini inanç, soy ve kültür birliği temel alınarak oluşturulmuştur. Arkadaşlar bilgilerimizi yoklayalım. Osmanlıcılık fikrini hatırlayalım. Osmanlıcılık fikri arkadaşlar, Osmanlı Devleti içerisindeki azınlıkların devletten kopmasını engellemek amacıyla, yani azınlıkların milliyetçilik etkisi altına girmemesi amacıyla ortaya çıkmış bir düşünceydi. Ve bu düşünceyle birlikte arkadaşlar bazı düzenlemeler yapıldı. Mesela Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı Osmanlıcılığın fikirlerini yansıtan fermanlardır, yeniliklerdir. Bu fermanlarda arkadaşlar gayrimüslim halka bazı haklar verilmişti. Bu haklarla birlikte gayrimüslimlerin devletten ayrılmasını engellemek istiyordu Osmanlı. Yani Fransız İhtilali'nin yıkıcı etkilerini, olumsuz etkilerini hukuki düzenlemelerle engellemeye çalışıyordu. O nedenle şöyle diyebiliriz. Birinci ifademiz arkadaşlar ulaşılabilir bir ifadedir. İkinci ifademize bakalım. Osmanlıcılık düşüncesiyle gayrimüslim halkın ayrılıkçı düşüncelerinin önüne geçilmiştir. Arkadaşlar, Osmanlıcılık fikri, Osmanlıcılık düşüncesi gayrimüslim halkın ayrılıkçı düşüncelerinin önüne maalesef geçememiştir. Balkan Savaşları'yla Balkanlardaki toprak kayıpları, Batı Trakya'nın elden çıkması, Arnavutluğun da Osmanlı'dan ayrılması artık Osmanlıcılık fikrinin çok da geçerli bir fikir olmadığını ortaya koymuştu. Bu nedenle Osmanlıcılık fikri gayrimüslim halkın ayrılıkçı düşüncelerin önüne geçmiştir diyemiyoruz. Ve üçüncü ifademize bakalım. Ortak vatandaşlık bilinci, dini inanç, soy ve kültür birliği temel alınarak oluşturulmuştur diyor. Hayır, Osmanlıcılıkta e, dini inanç, soy ve kültür birliği temel alınmamıştı. E, aksine birden fazla e, kültür, dini inanç, e, ırk ve dil temelli bir fikir oluşturulmuştu. Yani Osmanlıcılıkta dil, din, ırk ya da kültür ayrımı yapılmadan bir Osmanlı birliği oluşturulmak istenmişti. Yani tüm vatandaşların Osmanlılık e, bayrağı altında, Osmanlıcılık çatısı altında birleşmesi ve bu şekilde devleti ayakta tutmak amaçlanmıştı. Sevgili arkadaşlar, o halde bu ifadelerden yalnız bire ulaşıyoruz. Doğru cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Evet, Aralık ayı örnek sorularının sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki dersimizde buluşmak dileğiyle kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili gençler. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.